Ahmed el-Bedevî Kuddise Sirruh Hazretlerinin Şecere-i Asl Salât ü Selâmı. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, kendisi nur olan ve bütün alem kendisiyle nurlanan asıl nurani şecere, senin kendilerine vücut ifaza buyurduğun bütün mahlukatının en parlağı, insan nev'inin en faziletlisi, mana ve sureti itibariyle varlığın en ekmel ve eşref olanı, Rabbani sırların muhal, merkez ve mahzeni, Adem Nebiye isimleri öğretilen bütün ilimlerin kaynak ve hazinesi, asliyet ve külliyet planında Kâbe Kavseyn, kendine mahsus bir paye olarak da ev edna, zirve mertebelerinin sahibi, hilkat ağacının özü, usaresi ve ruhu olması, bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiş bulunması hasebiyle, diğer nebilerin hepsi alâ nebiyyina ve aleyhisselam, bütün envar-ı nübüvvetin biricik kaynağı, hepsinin önünde, hepsinden akdem, o nebiler serverinin sancağı altında olan Efendimiz Hazreti Muhammed'e, ehli beytine, yarattıkların, rızık verdiklerin, ölümü tattırdıkların ve hayat bahşettiklerin sayısınca, fani kulların yeniden dirilişe erdiği bas gününe kadar çok, çok salat ve selam eyle. Bütün hamd ve senalar yalnız sanadır Allah'ım, yalnız sanadır.